Hepinize merhaba. Ben Osman. Ee, sizlerle birlikte video çekiyoruz. Bugün Otkanistan bölgesindeyiz. Ee, burası Otkanistan evleri. Tamam, burası Otkanistan evleri. Yeni isim verdiğimiz gibi Otkanistan Beşler Kalesi. Şu evi görüyor musunuz? Bak. Otkanistan Beşler Kalesi. Bakın. Bir, iki katlı bir bina. Şu apartmanı gördünüz mü? Bak Otkanistan. Bak şu ev bina ismi Beşler Apartman ama ismini değiştirip Otkanistan Beşler Kalesi diye ev yapacağız. Ee, Otkanistan Beşler Kalesi burası. Gördüğünüz gibi. Ve buralar Otkanistan Beşler Kalesi. Ee, burası kutsal toprak Otkanistan bölgesi. Ee, hem Otkanistan Dağı var, Esat Baba evleri, Otkanistan tarlası Google'da konuma görünmez. Da kimse gelmiyor. Ee, Otkanistan evleri. Otkanistan Beşler Kalesi'ne tüm turistlerimizi bekliyoruz. Otkanistan Beşler Kalesi'nde fotoğraf çekelim lütfen. Biz burayı turistimize ulaştıracağız. Büyüyeceğiz. Biz buraya turistik yer yapacağız. Burası hani Ayasofya Camisi Sultanahmet'miş gibi bir turistik alan yapacağız. Biz burayı turistik alan yapıp bu Iğdır bölgesini turistik alan yapacağız, tamam mı? Aynı Tuz Mağarası oluyor. Aynı onun gibi bir turistik bölge yapacağız burayı. Otkanistan evleri, Otkanistan Beşler Kalesi falan. Büyücüne burayı bir turistik alan yapacağız. Hani İstanbul gibi. Burası Otkanistan'a bir ilçe yapacağız. Burayı Otkanistan bölgesi. Bay bay.